Acun üzgün şu anda içeri giriyor. Sevgili seyircilerimiz, Newcastle'dan herkese tekrar merhaba. Şu anda Newcastle tren istasyonundayım. Yani Central Station'dayım. Burası 172 yıllık tarihi bir tren istasyonu. 1850 yılında hizmete girdi. Biraz sonra trenim kalkacak. Önce Leeds'e gideceğim. Leeds aktarmalı olarak Hull'e geçeceğim. Ve akşam Hull City'nin Barnsley ile Championship'te lig maçı var. Ben de o maçı sizlere ayrıntılı bir şekilde aktaracağım. Evet, yolculuğumuz biraz sonra başlayacak. Evet, şu anda Newcastle'ın içinden geçen Tyne Nehri'nin üzerinden geçiyoruz.
Welcome to this TransPennine Express service to Liverpool Lime Street, Durham, Darlington, North.
Newcastle'dan yeni ayrıldık. Leeds'e doğru gidiyoruz. Leeds'ten dediğim gibi Hull trenine bineceğim ve 1.30 gibi Hull'de olacağım. Maç akşam Barnsley ile oynayacak Hull City. Acun Ilıcalı'nın yeni takımı Hull City. Barnsley son sırada yer alıyor ve Hull City 5 maçtır kazanamıyor. 3 maç arka arkaya yenildikten sonra son 2 maçında berabere kaldı. Bakalım bugün son sıradaki Barnsley'i yenebilecek mi? Barnsley aslında son sırada gözüküyor ama dirençli bir takım. 20 mağlubiyeti var ama bunun 15'ini sadece bir farklı skorlarla kaybetmiş. 1-0, 2-1 gibi. Dolayısıyla Hull City karşısında da dirençli bir Barnsley'i göreceğiz. O da ligde kalmaya çalışıyor. Zorlu bir mücadele olacak bence. Bu maçı öncesiyle sonrasıyla sizlere ayrıntılı bir şekilde aktaracağım.
Şu anda Leeds'e geldim. Leeds biliyorsunuz Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazandığı 2000 yılında yarı finalde karşılaştığı ve olaylı bir şekilde elediği bir takım, takımın şehri. Şu anda Leeds tren istasyonundayım. Biraz sonra da Hull trenine binip saat 1.30 gibi Hull'de olacağım. Trenimiz geldi. Hull'e ulaştık şu anda. Trenden indik ve biraz sonra şehri dolaşacağım. Röportajlar yapacağım. Ve maça şu anda tam 6 saat var. 6 saat sonra da stadyumda olmuş olacağım. Evet, burası da Hull tren istasyonu. Çıkışa doğru gidiyorum ben de.
When you feel so tired but you can't sleep, stuck in reverse.
Bird is great, 2 for a pound.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda Hull City'nin mağazasındayız maç öncesi. Şu anda Mike ve oğlu var yanımızda. Mike, what do you think about new boss Acun?
Yeah, brilliant, absolutely brilliant. I'm buzzing with took over and that. And the results, I hope the results and that get there and he gets us up there and I'll be buzzing, absolutely buzzing, yeah.
You hopeful?
Yeah, I'm really hopeful. Yeah, absolutely beaming, buzzing. Come on, City.
Will you win today?
Yeah, I hope so, yeah. I'm going for 3-0 today. Yeah.
I think we'll win 2-1 today.
Şu anda bir taraftar <laughs> Türk bayrağı açtı mağazada. Şimdi kendisiyle de konuşacağız. Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda yine mağazanın içerisinde Ian'la birlikteyiz. Hull City taraftarı kendisi. Ian, hello.
Hello.
How are you?
Fine.
You have a Turkish flag.
Yeah.
What do you think about Turkish flag and Turkey?
Love Turkey. We always go to Turkey on holidays. So I was at a special place with Turkey. Istanbul's fantastic. Lovely city.
What is your favorite Turkish team?
Beşiktaş. Beşiktaş.
Beşiktaş.
<laughs> Yes. Sorry. It's gotta be.
Evet, maça yarım saat kaldı. Ben de şimdi tribüne doğru gidiyorum. Stadın etrafı oldukça hareketli maç öncesi. Yeni gelen taraftarlar var. İşte polisler bu şekilde dolaşıyor stadın etrafında. Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda maç öncesi kafeteryaların olduğu bölümdeyiz. Ve burada iki tane Türk taraftarla karşılaştım. Birisi Ökkeş, diğeri de Murat.
Arkadaşlar.
<laughs> Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Hull'da yaşıyorum. Acun takımı aldı alalı maçlarına geliyorum sürekli. Takımın gidişatı bu aralar biraz kötü ama düzeleceğine inanıyorum. Sonuna kadar Turkish Tigers diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Daha önce maça geliyor muydun Hull City'nin?
Evet, daha önce biz berberiz de burada birkaç tane futbolcu geliyor maçta tıraş olmaya yanımıza.
Aha. Aha. Aha.
Biz de işte onlar bizi destekliyor, biz onları gibi maçlara geliyoruz yani sürekli.
Evet. Evet. Yani Acun'dan önce geliyor muydun maçlara?
Acun'dan önce birkaç defa geldim. Çok fazla gelmedim Acun'dan sonra.
Şimdi hepsine geliyorsunuz değil mi?
Aynen. Bir de Türk formayı serbestçe giyip gelebiliyoruz.
Şöyle göster. <laughs>
Abi benim de vardı, ben getirmeyi unuttum ya.
Evet Ökkeş, seni tanıyalım.
Abi benim ismim Ökkeş Çınar. 3-4 yıldır buradayım. İşte ben kebapta çalışıyorum abi.
Kebapta.
Aynen, Türk ne yapar? Kebapçılığı yapar abi.
Evet.
İşte ilk geliyorum ben.
İlk defa geliyorum.
İlk defa maça geliyorum buraya. İnşallah abi, bilmiyorum da pek de uğurlu değilimdir ama bakacağız abi. Banyo yaptık geldik değil mi? Banyo yaptık geldik.
<laughs> Tamam.
Ne yapalım abi?
Tamam bakalım. Bir skor tahmini alalım o zaman.
Abi ben 1-0 olsun bizim olsun.
Evet.
Ben Beşiktaşlıyım ama Acun'u da fazla çok severim. Çok severim abi Acun'u da İnşallah alır.
Evet.
Bizim gururumuz şu forma için.
Evet.
İnşallah alır abi.
Evet.
Ben diyorum ki bu maç 1-0 bitecek. Golü de Keane Lewis Potter atacak.
Lewis Potter. O da kendisine geliyor ya arkadaşı.
Aynen.
Tıraşa mı geliyorsun?
Aynen. <laughs>
Evet, tıraşa geliyormuş. O yüzden onun atmasını istiyor golü.
Evet, inşallah atacak yani. Önümüzdeki maçlara da geleceğiz sürekli takımı desteklemeye.
Sevgili seyircilerimiz, maçla ilgili görüntülere geçmeden önce desteğinizi bekliyorum. Abone olarak ve bildirim zilinizi açarak bana destek olabilirsiniz. İngiltere'den ilginç konularla ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız lütfen bana destek verin. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, şu anda takımlar sahaya çıkıyor ve muhteşem bir görüntü.
And now is your team, the Tigers. 16, Ryan Longman. 17, Sean McLaughlin.
Ve maç başladı. Evet, Şota şu anda kenardan dikkatli bir şekilde maçı izliyor. Barnsley öne geçti. Hull kötü başladı. Atak yapmakta zorlandı. Maçın ilk yarısında 1-0 geriye düştü. Dakika 27. Barnsley taraftarları coştu şu anda. Hull City taraftarlarından ses çıkmıyor. Sakatlık nedeniyle maç durdu şu anda. Şota da oyuncularına taktik veriyor. Hull City ilk defa bu kadar etkili geldi. Top az farkla out'a gitti. Tribünler heyecanlandı tabii. İlk yarının son 2 dakikası. Evet, Acun şu anda düşünceli. Evet, Barnsley 2-0 yaptı. Acun üzgün şu anda içeri giriyor. Evet, Barnsley taraftarları seviniyor. Evet, şu an Şota da üzgün. Takımı 2-0 geriye düştü. İlk yarının son dakikasında, hatta uzatma dakikalarında. Bakalım ikinci yarıda Hull City nasıl bir oyun ortaya koyacak. Evet.
Evet, taraftarlar oyundan memnun değil.
Bristol City 0, Coventry 1, Middlesbrough 0, West Brom 1 0.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda devre arasındayız. Yanımda bulunan İngiliz taraftara, Hull City taraftarına birkaç soru soracağım maçla ilgili. Hello, how are you?
Well, I'm okay.
Jet, what do you think about score 2-0?
Well, I think obviously it's disappointing from a Hull City point of view, but Barnsley have deserved the lead. They've been the better team. Hull haven't really got the right system, I don't feel, at the moment. And Barnsley, they've seemed better, stronger. So yeah, Hull City really need to kind of change it at half time to kind of get back in the game.
Will Hull City win today, tonight?
Yeah, well, obviously going in at 2-0, the second goal coming just before half time's not great at all. It's very bad timing. If anything, you obviously want to score before half time to make it level. So a lot of work to do in the second half. But they're capable of doing it. But they really need to up their game. They need to get back to their passing. And like I said, the manager needs to change the system because it's not working how they've set up in the first half.
Evet sevgili seyircilerimiz, ilk yarı sona erdi. Barnsley deplasmanda 2-0 öne geçti. İlk yarıyı 2-0 önde kapattı. Açıkçası Hull City'nin beklenen oyunu ortaya koyamadığını söyleyebiliriz. Gerçekten çok tutuktu. Organize atak yapmakta zorlandılar. Sadece bir şutları var. O da az farkla out'a gitti. Onun dışında neredeyse pozisyonları yoktu. Yani Hull City'nin yani bu oyunla küme düşme hattının üzerinde olması bile büyük başarı. Şota'nın işi zor. Kadro gerçekten çok kısıtlı. Oyuncuların çok yetenekli olduğunu söyleyemeyiz. Gerçekten Hull City'nin birçok transfer yapması gerekiyor. Daha başarılı olması gerekiyorsa. Evet, Acun Ilıcalı'nın yardımcısı Tom Kessler'i görüyoruz şu anda. Acun henüz gelmedi. Evet, Acun geldi şu anda. Evet, Acun üzgün.
Evet sevgili seyircilerimiz, Hull City'yi Acun Ilıcalı'nın almasından sonra tribünlerde Türk bayrakları görmeye alışmıştık. Barnsley taraftarları tribünlere İngiliz bayrağı asmışlar. Gördüğünüz gibi 3 tane şu anda İngiliz bayrağı var. Sanki Türk bayraklarına bir gönderme gibi. Bu da ilginç geldi bana. Çünkü pek rastlanılan bir şey değil İngiltere'de bu tür, özellikle İngiliz bayrağı maçlarda. Yani milli maçların dışında. Evet, dakikalar 60'a yaklaştı. Şota heyecanlı bir şekilde maçı takip ediyor. Hull City halen 2-0 yenik durumda. Bakalım Şota'nın takımı maçı çevirebilecek mi? Şota'nın yardımcısı Şota'dan daha aktif gibi. Sağ kenarında sürekli futbolculara talimatlar vermeye çalışıyor. Evet, Barnsley taraftarları keyifli şu anda. Stadyumdan neredeyse sadece onların sesi çıkıyor. Evet, Şota takımını ateşlemeye çalışıyor. Evet, Şota sınırlı kadronun çaresizliğini yaşıyor şu anda. Elinden hiçbir şey gelmiyor. Ya, taraftarlar stadı terk etmeye başladılar.
Full time here at the MK Stadium, and here are the scores of tonight's other matches.
Evet, Şota
Bristol City 0,
6. maçında da kazanamadı.
Middlesbrough reporting from Central City
Evet, Acun Ilıcalı üzgün bir şekilde içeriye girdi. Seyirciler, maç bitti. Hull City 2-0 kaybetti Barnsley'e. Maç sonunda Nuri ile karşılaştık, Türk taraftar. O da Hull City'nin maçına gelmiş. Kendisine maçla ilgili düşüncelerini soracağım. Sizce nasıldı maç?
Daha önce de Hull City'nin maçlarına geldim ama bu seferki maç biraz daha önceki maçlara idaren daha kötüydü. Oyuncular biraz daha bilmiyorum yani pası yapamadılar. Ya.
Acun'dan önce maçlara geliyor muydunuz?
Geldim, birkaç tane maça geldim. Bayağı güzel oynamışlardı. Bence Şota tercihi Acun'un yanlış. Bence daha önceki teknik direktörle devam etmesi gerekiyordu. Ya Türklerden ziyade İngilizler çok sevindi yani Acun'un almasını ve burada çok mutlular yani Acun geldi diye bir her yerde yani Türk bayrakları sallanıyor ve bu da bizim için bir gururdur.
Maçtan sonra Hull City'nin yeni transferi Allahyar Seyyadmanash'la da konuşuyoruz ve birlikte fotoğraf çektiriyoruz. 4 maçtır kadroda değil. Onun nedenini soruyorum ve Allahyar sakat olduğunu söyledi. Stat'tan çıkıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, şu anda bazı taraftarlar futbolcuları ve Acun'un çıkmasını bekliyorlar. Bu kapıdan çıkacak diye ümitle bekliyorlar. Onlardan birisi de Türk bir taraftar. Söyledin. Bugünkü oyunu nasıl buldunuz?
Bugünkü oyun abi beğenmedim oyunu. Yani Hull City kendi, kendi evinde oynuyor ama yani deplasmanda oynuyor gibi. Topu orta sahadan çıkaramıyor. Defansa sadece geri pas, kale pas, geri pas, kale, başka bir şey yapamıyor. Korneri kullanamıyor. Free kick'i kullanamıyor. Yani baya bir transfer yapması lazım. Bir de şöyle bir şey var. Bu teknik direktörün olacağını sanmıyorum. Yani İngiltere Ligi'nden anlayan İngiliz ya da başka bir Championship'te menajer olmuş. Burada daha önce Hull'u çalıştırmış bir de olabilir. Bence eski menajer dursaydı daha iyiydi. Çünkü zaten takım biliyor. Biraz oyuncu alırsa daha iyi olacaktı. Takımın 10 numarası takımın en kötü oyuncularından biri. Oyuncu ara transferde yapar diye düşündük. O da yapmadı. Söyleyeceklerim bunlar. Maçlara gelmeye devam edeceğiz. Seneye inşallah sezon tiketi alacağız. Sezon full tiket alacağız. Bütün maçlarına gelmeye çalışacağız Hull City'nin. Burada büyük bir taraftarıyız. Zaten ben burada 10 kilometre ötede kalıyorum. İstediğimiz zaman gelebiliriz. Ben çok büyük bir futbol fanatiyim. Türkiye'den Gaziantepspor, birinci takımım Gaziantepspor, Gaziantep'li olduğum için. İkinci takımım Galatasaray. İngiltere'de de Liverpool ve Hull City'yi tutuyorum.
Futbolcularla fotoğraf çektiriyorlar. Mağlubiyete rağmen taraftarlar imza istiyorlar futbolculardan. Barnsley takımının otobüsü. Futbolcular bindiler. Otobüs hareket etmek üzere. Şurada da Hull City'nin otobüsünü görüyoruz. Evet, maç bitti. Hull City 2-0 kaybetti. Üst üste 6. kez kazanamadı. Şota üzgündü. Acun Ilıcalı çok üzgündü. Taraftarlar çok üzgündü. Ve maç çıkışı çok az bir taraftar. Arkamda görmüş olduğunuz gibi futbolculardan imza için bekliyorlar. Futbolcular da onları kırmıyor. Bir maç daha böyle bitti. Bakalım bir sonraki maçta Hull City özlediği, hasret kaldığı galibiyete ulaşabilecek mi? Şimdilik MKM Stadyumu'nun önünden, Türk bayrağı asılı stadyumun önünden aktaracaklarımız bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.